Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا نِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ İman edip salih ameller işleyenler. لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا. Dür cennette onlara köşkler hazırlayacağız. Yani lenunzilennehum minel cenneti alaliye. Alali burada kasırlar, köşkler demek. Cennette onları ne yapacağız? Köşklerde ağırlayacağız. Lenusviyennehum bi kıraata kufi gayra asım mine sevai ya da mine sivai. Siva ikamet etmek manasındadır. Bu şekil okumuşlar. Ve huve nuzulu lil ikameti. Bir yerde ikamet için ne yapmak? Konaklamak. Ve seviye gayr mutaaddim. Peki seviye mutaaddi değildir. Peki mutaaddi olmayınca şimdi burada if'al babına getirdik. Feyza teada bi ziyadeti elifi burada bak. Lenusviyenne. İf'al babına getirdik. Lem yetecavaz mef'ulen vahiden. Demek ki hemze ile ziyade edilip müteaddi olunca o zaman tek bir mef'ul ister. Peki tek bir mef'ul isterse bu gurefenin ne mensup edecek bak. Lenusviyenem dedik, bu hum birinci mef'uldur. Gurefen nasıl mensuptur? Şimdi onu söyleyecek. Madem tek bir mef'ul alıyorsa o gurefen nasıl mensuptur? Vel vechu fi ta'diyeti ila damiril mu'minine ve ila'l gurefi bak zaten diyor. Hem müminlerin damiri ki humdur, hem de gurefi nasb etmesi, buna müteaddi olması. İmma icrauhu mucra lenunzilennehum ya diyecek bu nusviyennehum lenunzilennehum gibi istimal ediliyor. Ev lenu'viyennehum ya da bunun gibi kullanılıyor. Yani bunun manasında kullanılıyor bu nusviyenne. Ev ya da huzifel carru ya da ev hasfil carri ve isalil fiili. İmma icrauhu ya imma hasful carri ve isalul fiili diyelim. Bu icra üzerine atfedelim.
Car hasfedilmiş ve fil ona ne yapılmış? İsal edilmiş. Aslında bil gurefiydi. O ba harfi cer hasfedildi. Fil ona ne oldu? İsal edildi. Ev teşbihu zarfil muakkati bil mübhemi. Şimdi burada zarf-ı muakkat guraftır. Mübheme ne yapılmış? Teşbih etmiş. Normalde mahdud olan zarflar mensup olmaz. Mesela dar gibi. Mesela sen bunları mensup kullanamazsın. Ancak mübhem zarflar mensup olur. Peki bu da gurafta muakkattır. Yani mahdud bir zarftır. Nasıl mensup olmuş diyor. Onu biz mübheme teşbih ediyoruz. Mübhem de ne yapar? Nasb edilebilir. Mesela mübhem zarflar. Mesela emam, vera gibi, kuddam gibi. Mesela celestu emameke. Bak celestu emamek. Bak orada mensup olabiliyor. Ama celestu daren denilmez. Ne denir? Celestu fiddari. Mesela dar muakkattir, mahduttur. Yani celestu daren denilmez. Celestu fiddari denilir. Evet. Demek bu guref muakkat zarfı guref ki muakkat zarfı onu yapıp mübheme teşbih ediyoruz ve böylece nasip ediyoruz. Yoksa bildiğiniz gibi nahvide okumuştuk kitaplarda. Mahdud olan zarflar mensup olmazlar. Tecri min tahtiyel enharu halidine fiha ni'me ecrul amilin yuqafu alal amiline. Bak burada diyor vakfedilir ala enne ellezine sabar, bu haber mübteda mahzufin, yani humul lezine sabar. O zaman bu ellezine bunun sıfatı değil, mahzuf bir mübtedanın haberi yapıyoruz. Ne üzerine sabrediyorlar? Ala mufarakatil evtan. <clears throat> Yurtlarını terk etmek üzere. Ve ala ezel müşrikin. Müşriklerin eziyetine sabretmek. Ve alel mihani vel mesaibi. Belalar, musibetler üzerine. Ve ala taat, ibadetler üzerine. Ve alel maasi, günahlara. Günahlardan ne yapmak? Böyle sabretmek, tahammül etmek. Vel vasfu ecvedu. Ama diyor ki el ni'me ecrul amiline ellezine vasfetmemiz daha güzeldir. Niçin? Liyekune ellezine na'ten lil amiline. Çünkü bu ellezine amillerin sıfatı olsun. Ve ala rabbihim yetevekkelun. Onlar sadece ve ala rabbihim bak. Demek ki car mecrurun takdim edilmesinde hasr vardır. Yani ve lem yetevekkelu fi cemizalike illa alallah. Bütün bu konularda sadece onlar Allah'a tevekkül ediyorlar. وَلَمَّا أَمَرَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men esleme bi Mekke'te.
Mekke'de Müslüman olanlara emretti. Ne emretti? Bil hicreti. Hicret dedi, yani hicret edin. Ve lemme emere khâfû el fakra ve day'ate. Ya fakirlikten bir de zayi olmaktan, perişan olmaktan korktular. Fenezelet. Bu ayet nazil oldu. Ve ke'eyyin min dabbetin, yani ey ve kem min dabbetin, nice yeryüzünde yürüyen mahlukatlar var ki ve kain bil meddi vel hemzi, ve kain okumuş Mekki. Ve dabbetu kullu nefsin debbet ala vecil ardi akalat ev lem ta'kil. İster akletsin ister akletmesin, yeryüzünde yürüyen her varlığa dabbe denilir. La tahmil rizkaha, yani la tutiku en tahmilehu, yani onu hamletmeye gücü yetmez o rızkını. Niçin? Li dafiha an hamli. Çünkü o rızkını taşımaktan zayıftır. Ama Allahu yerzukuha ve iyyakum. Allah hem onları hem de sizi rızıklandırır. Ey yani la yerzuku tilke devabbe diafe illallah. Bu zayıf varlıklara, mahlukata sadece rızkı Allah veriyor. Ve la yerzukukum eyden eyyuhel akviyâ'u illahu. Ey kuvvetli olanlar, kendinizi kuvvetli zannedenler, size de rızkı Allah veriyor. Ve in kuntum mutikine li hamli erzakikum ve kesbiha. Her ne kadar diyor siz rızkınızı taşımaya ve kazanmaya gücünüz yetse bile. Niçin Allah veriyor? Çünkü liyene levlem yukaddirkum. Allah o rızkı size takdir etmeseydi, ve lem yukaddir lekum esbabel kesbi, o rızkı kazanma yollarını, sebeplerini size takdir etmeseydi, lekuntum a'caze mined devabilleti la tahmilu. Rızkını taşımayan o hayvanlardan daha aciz duruma düşecektiniz. Ve anil Hasan la tahmil rızkaha ey la teddehiruhu, rızkı ne yapmıyor? Böyle biriktirmiyor. Ve innema tusbihu feyerzukahallahu. Diyor ki hayvanlar mesela kuş mesela sabahlıyor. Sabah olunca Cenab-ı Allah o kuşun rızkını da gönderiyor. Yani kuş yuvasında mesela misal olarak rızkını ne yapmıyor? Biriktirmiyor. وَقِلَ لَا يَدَّخِرُ شَيْءٌ مِنَ الْحَيَوَانِ قُوتًا اِلَّا İbnu Adem vel fe'retu vel nemletu. Diyor hayvanlardan rızkını sadece Adem oğlu, fareler bir de karıncalar biriktirir. Diğerleri biriktirmez. Bu da bir herhalde rivayet.
Ve huve semi'u li kavlikum nahşa el fakra ve day'ata. Sizin fakirlikten korkuyoruz, perişan olmaktan korkuyoruz sözünüzü Allah işitir. El alimu bima fi damairikum. Yani içinizden geçenleri Allah çok iyi bilendir. Ve le in sa'altahum men halakas semavati vel arda ve sakhara şemse vel kamer. Eğer sen o müşriklerden sorsan, Mekke müşriklerinden, gökleri ve yeri yaradan kimdir? Güneşi, ayı size boyun eğdiren kimdir? Leyekulun Allah diyecekler ki Allah'tır. Fe ennâ yufakun. Madem Allah'tır diyorsunuz, kabul ediyorsunuz, niçin yüz çeviriyorsunuz? Evet, onun yolunda gitmiyorsunuz. Yufaku yüz çevirmek. Evet. Ey ve le in seelte ya Muhammed haulâ'l müşrikîne, bu müşriklerden sorarsan, men haliku semavati vel ardi ala kiberihima, büyüklüğüne rağmen, yani o kadar azametli olmalarına rağmen bu gökleri yerleri kim yarattı? Ve saatihima, genişliğine rağmen bu yerleri gökleri yaratan kimdir? Haliki kimlerdir? Ve menillezi sahhara şemse vel kamer, ayı ve güneşi ise musahhar eyleyen kimdir diye sorarsan, leyekulun Allah diyecekler ki Allah'tır. Madem öyle fe enne yufakun. Yani fekeyfe yusrafune an tevhidillah ma'a ikrarihim bihaza kulli. Siz bütün bunları ikrar etmenize rağmen neden Allah'ın tevhidinden, Allah birlemekten çevriliyorsunuz yani? Allahu yebsu rizqa limen yeşâ'u min ibadihi ve yakdiru leh. Cenab-ı Allah dilediğin rızkını genişletir, dilediğinkini de ne kısar. Burada kadara yakdiru kısmak manasında. Ey lehu yani limen yeşâ'u. Bu zamir, işaretli zamir ismi zahirin yerine gelmiştir. Fevudi'a damir ki lehu mevdi'a men yeşâ'un yerine gelmiştir. Li'ene men yeşâ mubhemun gayru muayyenin. Çünkü men yeşâ mübhemdir, muayyen değildir. O zaman fekâne damir mübhemen mislehu. Damir de bu men yeşâ gibi ne oldu? Mübhem oldu. Şimdi burada bir işgali def ediyor. Tabi bunu da gene Keşşaf'tan almış, Zemahşeri'den. Fakat ibareyi o kadar kısaltmış ki biraz anlaşılması güç. Şimdi bak, şimdi Keşşaf'tan bakalım. Keşşaf'ın ibaresi daha açık. Şimdi buradan Keşşaf'a gelelim. Evet.
Şimdi Zemahşeri'dir ki kadara rizka ve katarahu bimanen bimana iza dayyakahu diyor, ikisi aynı manada ifade eder. O rızkı böyle daralttığında kadar rizka ve kataro denilir. Fein kulta, şimdi bizim asıl şeyimiz bura, konumuz. Ellezî raca'a ileyhi damiru fi kavlihi ve yakdir leh. Bu lehu'daki zamir huve men yeşâ'udur. O zaman fekenne basta rizki ve kadarahu ve kadrahu cu'ile li vahidin. Sanki hem rızkın genişletmesi hem de daraltması tek bir kişi için oluyor. Çünkü zamirin merci bir oldu. Nasıl oluyor? Aynı anda bir kişinin hem rızkı nasıl genişleyip hem daralıyor? Kultu, şu ona cevap veriyor. Kultu der, ben de derim ki yahtemilu vecheyni cemi'an. İki veche efendim ihtimali vardır. En yuride ve yaktur limen yeşâ'u. Yani o zaman limen yeşâ'u lehudaki zamir limen yeşâ'u gider. O zaman fevada'a damire mevdi'a men yeşâ'u. Liyene men yeşâ'u mübhemun gayr muayyen. O zaman muayyen olmadı yani belli bir kişi olmadı. Mübhemdir. Bak dilediği kişi. Allah dilediği kişi. Bak dilediği kişinin içine tonlarca insan girer. Binlerce insan girer. Ve kâne damiru mübhemen misal. Zamir de onun gibi ne oldu? Mübhem oldu. Ve en yuride ya da şunu irade edebiliriz. Teakubel emreyni ala vahidin ala hasebil maslahati. Yani bir kişiye bir anda değil de maslahata binaen Cenab-ı Allah belirli vakitlerde kişinin mesela Ahmet'in rızkını genişletebilir. Belli vakitlerde mesela bir 5 sene Cenab-ı Allah Ahmet'e rızkını bol verdi. Bir 5 sene sonra onun rızkını daralttı. Bak aynı kişiye belirli farklı zamanlarda ne yapar? Rızkını genişletir, dışarı daraltır. Ama aynı anda, bir anda rızkını genişletir, daraltma düşünülmez. İbaresine kadar rahat, güzel, tam anlaşılıyor. Ama dediğim gibi maalesef yani alimler kitapları kısalttığında ibare biraz, mesela Kadı Beydavi de öyle. Kadı Beydavi tefsir niye zordur? Çünkü Kadı Beydavi de genel olarak tefsirini Zemahşeri'nin tefsirinden kısaltmış. Mesela Zemahşeri'de bir ibare 5 satırsa mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, bu 5-6 satırı bir satıra indirgiyor. Böylece ibare o kadar muamma oluyor yani böyle bilmece gibi oluyor. Yani onu çözmek için de ne oluyor? Bu sefer tefsir üzerine bir sürü haşiyeler yazılıyor. O tefsiri çözmek için işte Şihab var. Ondan sonra Şehzade var. Ondan sonra Konevi var. Yani bir sürü o ibareyi çözmek için haşiyeler yazılıyor. Yani.
Kadara rizka ve katarahu bimanen. İza dayyakahu. Zaten söyledik. Zemahşer'den almış. Aynı ibare. İnnallah bi kulli şeyin alim. Yani ya'lemu ma yuslihul ibade ve ma yufsiduhum. Kullarına hangi şeyler uygundur, hangi şey kullarına uygun değildir Allah biliyor. Yani kullarına zenginlik mi iyidir, fakirlik mi iyidir Allah bilir yani. Fil hadis inne min ibadi, kullarından bazıları var ki men la yuslihu imanehu illel gina. İmanını sadece zenginlik ne yapar? İslah eder. Velev efkartuhu, onu fakir kılsaydım le efsedehu zalik. Bu fakirlik onu ne yapacaktı? Bozacaktı. Ve inne min ibadi men la yuslihu imanehu illel fakru. İman ancak fakirlik ne yapar? İslah eder. Velev agneytuhu, onu zengin kılsaydım le efsedu zalik, o zenginlik o kişiyi bozacaktı. O yüzden kişi demeyecek ya Cenab-ı Allah niye beni fakir kıldı ya da niye beni zengin kıldı? Bir maslahata binaendir, bir imtihan dünyasıdır. Allah'a teslim olmak gerekir hükümlerine. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُ مَنْ نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. Ya Muhammed, sen gökten yağmuru, suyu indiren kimdir diye sorarsan, o yağmurla ki فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِ مَوْتِهَا. Yeryüzünü ölümünden sonra, yani kuruduğundan sonra canlandıran, yeşertiren kimdir diye sorarsan لَيَقُولُنَّ Allah diyecekler ki Allah. Yani hum mukiruna bizalike. Onlar bunu ikrar ederler. Kul elhamdülillah, ya Muhammed sen de Allah'a hamdolsun de. Ne üzerine? Ala inzalihi el ma'e li ihya'il ardi. Yeryüzünü diriltmesi için suyu inzal etme üzerine Cenab-ı Allah'a hamdolsun de. Ev ala ennehu, ya da bunun üzerine hamd et. Ala ennehu mimmen akarra bi nahvi ma akarru bihi. Evet. Müşriklerin ikrar ettiği gibi Efendimiz de ikrar etmesi üzerine hamdolsun. Sümme nefa'u zalike fi tevhidillah. Çünkü sonra bu peygamberimizin ikrar etmesi, yani bu gökleri, gökten suyu indirenin, yeryüzünü dirilten Allah olduğunu ikrar etmesi, bu Allah'ı birlemede ona fayda veriyor. Evet. Ve nefi şürekey anhu. Yani Allah'tan ortakları nefyetmek, yani Allah'ın ortağı yoktur. Zaten tevhid olunca şeriklerin de nefi oluyor. Yani bu sanki atıf, sanki sebep üzerine atıftır. Çünkü tevhid olunca şerikler de ne olur? Nefyedilmiş oluyor. وَلَمْ يَكُنْ اِقْرَارًا عَاطِلًا كَاِقْرَارِ الْمُشْرِكِينَ. Müşriklerin ikrar ettiği gibi boş bir ikrar olmuyor. Çünkü müşrikler her ne kadar ikrar ediyor ama bu ikrar etmeler onlara bir fayda vermiyor. Atıldır, boştur yani. Allah diyorlar ama putlara tapıyorlar. Ama Efendimiz Allah diyor ama Allah'ı tevhid ediyor, Allah'a ibadet ediyor, ona kulluk ediyor. Ondan ortakları ne yapıyor? Nefyediyor. Allah'ı tenzih ediyor.
<sighs> Tabi bu ibare de aynı Zemahşer'den almış, kısaltmış. Biraz ibare muğlak bırakmış ama açıkladık hemen hemen. İsterseniz Zemahşeri'den de bu ibareye bakabilirsiniz. Yani kendinizi yetiştirmek için, geliştirmek için. Bel ekserum la yaqilun, yani la yetedebberune bima fihi minel ukuli fima nurihi minel ayati ve nuqimu aleyhim mined delaleti. Yüce Allah diyor ki insanların çoğu akletmez. Yani la yetedebberune, buradaki ba ma ma fi minel ukuli. Onlarda akıl olmasına rağmen tedebbür etmezler. Ne de? Fîmâ nurîhi minel ayat. Onlara gösterdiğimiz ayetlerde tefekkür etmezler. La yetedebberune fîmâ nuri minel ayati. Bu ma'a ma fihi minel ukul. Onlarda akıl olmasıyla beraber, yani akıllı olmalarıyla beraber göstermiş olduğumuz ayetler hususunda onlar ne yapmazlar? Tefekkür etmezler. Fîmâ nurihim ve nukimu. Bu nukimu nuri üzerine atıftır. Bir de ne üzerine tedebbür etmezler? Ve nukimu aleyhim mined delaleti. Onların üzerine getirmiş olduğumuz yani onların aleyhine getirmiş olduğumuz hüccetlere üzerinde de ne yapmazlar? Akletmezler. Yahu Cenab-ı Allah diyor ki gökleri yeri yaratan kimdir? Onlar Allah'tır diyor. Bak bu onlar üzerinden olduğu bir hüccet oldu. Siz Allah olduğunu ikrar ettiniz. Bak kıyamet günde bu onlara bir karşısına çıkacak. Diyecek ki ey müşrikler, siz benim göklerden yağmur indirdiğimi ikrar ettiniz. Yeryüzünü ihya ettiğimi ikrar ettiniz. Neden bana ortak koştunuz? İbadet etmediniz. Bak aleyhlerine delil oldu yani. وَنُقِيمُ عَلَيْهِ مِنَ الدَّلَالَةِ. Ya da şöyle mana yapabiliriz bu. Bel ekserun la yaqilun. La yaqilune ma turidu bi kavlike elhamdülillah. Yani ya Muhammed, sen bu elhamdülillah demendeki maksadı onlar ne yapmazlar? Akletmezler. Evet. İşte bu iki mana Zemahşer'den nakletti. Şimdi Zemahşer'e isterseniz bakalım. Zaten burada kalacağız. 64. ayette kalalım. Yine Zemahşeri'ye bakalım bu konuda. Şu kalemi de kırmızıya çevirelim de. İstahmede Resulallah, Cenab-ı Allah Efendimiz'den hamd etmesini ne yapıyor? İstiyor. Neyin üzerine? Ala ennehu mimmen akarra bi nahvi ma akarra bihi.
Neyin üzerine? Müşriklerin ikrar ettiği gibi onun da ikrar etmesi üzerine. Yani sen de ya Muhammed Allah hamdolsun söyle. Allah hamdolsun. Bunları yapan, gökten suyu indiren Allah'tır. Hamdolsun. Sümme nefa'u zalike fi tevhidillah. Sonra bu ikrar etmesi Cenab-ı Allah'ın tevhidinde ve nefil endadi ve şurake anhu, Cenab-ı Allah'tan ortakları ve ona denk olacak putları nefyetti. Yani siz Allah'a denk değilsiniz. Ona ortak olacak konumda değilsiniz. Yani siz nasıl Allah'ın ortakları olabilirsiniz? Cansız varlıklar Allah'a ortak olacak, haşa. وَلَمْ يَكُنْ اِقْرَارًا عَاطِلًا كَاِقْرَارِ الْمُشْرِك۪ينَ. Müşriklerin ikrarı gibi Efendimiz ikrarı boş bir ikrar değildir. Çünkü onun ikrarı fayda veriyor. Ama müşriklerin ikrarı fayda vermiyor. Çünkü hem ikrar ediyorlar hem de Allah'a ortak koşuyorlar. Ve ala ennehum, yine bunun üzerine hamd etmesi isteniyor Efendimiz'den. Şunun üzerine atıftır. Akarru bima huve hüccetun aleyhim. Kendilerine, kendi aleyhlerine delil, hüccet olacak şey ikrar ediyorlar. Haysu nasıl oluyor? Nesebul nimeti ilallah. Nimeti Allah'a nispet ediyorlar. Ve kad ce'alul ibadeti lisanabi. İbadeti ise putlara kılıyorlar. Bak bu ne oldu? Bunu aleyhlerine bir delil oldu yani. Hüccet oldu. Sümme kal. Bel ekserum la yaqilun. Neyin akletmiyorlar? Ma yekulune ve ma fihi mined delaleti ala butlan şirki ve sıhhati tevhid. Yani onlar söyledikleri şeyi akletmiyorlar. O söyledik şeyde ve ma fihi, yani ma yekulun, söyledik şeyde ne vardır? Mined delaleti ala butlan şirki. Demek şirkin batıl olduğuna bir delalet yok. Allah diyorlar bak. Gökten yağmuru indiren kimdir? Gökleri yeri yaratan kimdir? Bak Allah diyorlar. Şirkin batıl olduğuna ne yapıyorlar? Bu sözden bir delalet vardır. Ve sıhhati tevhid. Tevhidin sahih olduğuna bir delalet vardır. Ama akletmiyorlar. Ev ya da la yaquna ma turidu bi kavlike elhamdülillah. Bak aynı ibare. Ve la yeftanuna lima hamidallah inde makaletihim. Diyor onlar gökleri ve yeri yaratan kimdir sorsan Allah derler. Gökten suyu indiren kimdir? Allah derler. Bu sözleri karşılığında senin niye hamd ettiğinin de farkına varmazlar diyor. Evet. Gerçekten bu Tibinin haşiyesi de var. Bu da açıklıyor bazen böyle kapalı yerleri. İstahmed ene talaba minu en yahmedehu. Cenab-ı Allah Peygamberimizden hamd etmesini talep ediyor. İstahmede bu fiili açıklıyor. Bu da Tibi'dir. Gerçekten Zemahşeri yani Bu tefsir alanda mesela ayetleri o kadar güzel açıklıyor ki keşke o Mu'tezili görüşleri olmasaydı. Yani bunun tefsiri yani altınla yazılsaydı yeriydi yani. O kadar güzel bir tefsir yazmış ki yani gördüğünüz gibi tefsiri Nesef'in tefsirinin daha tafsilatlı, daha böyle açık ibaresi Beyzavi'nin tefsirinden de daha iyi. Çünkü genelde dediğim gibi Beyzavi, Nesefi ve ondan Zemahşeri'den sonra gelen bütün alimler, mesela Fahrettin Razi olsun, Alusi olsun, hep Zemahşeri'nin tefsirinden ne yapmışlar, istifade etmişler. Cenab-ı Allah Zemahşeri'nin de hatalarını, sürçmelerini affeylesin inşallah. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e büyük bir hizmetmiş. Bu tefsirini de Kabe'de, Mekke'de yazmış. Hem de 2 sene gibi kısa bir sürede bu koskoca tefsirini yazmış. Biz bu tefsirini bile yani okuyup anlamaktan bazı yerlerini aciz kalıyoruz. Yani o kadar büyük alimler yani onlar. Cenab-ı Allah onlardan razı olsun. Ve ahiri davana enilhamdülillah rabbil alemin.